Yok, bunlar seviyor. Ne? Bunlar seviyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün yanımda misafirim var. Kim sizce? Tabii ki de Azra Aras var. Yani ben onu ablayım benden büyük diye.
Evet. Benim Toca Life
Söylenir. Çok öyle.
ikizler diye bir tane kanalım var. Ona da abone olun.
İşte Anadolu onun kanalında benim kanalımda.
Evet. İkisine de abone olun arkadaşlar. Şimdi biz iki kişi olduğumuz için 7 yapalım. Ben bunu seçeceğim.
Ben de şey seçeyim. Bak ben bunda çok iyiyim.
Evet onunla. Ha.
Çok güzel. Biri ona suçu ya.
O çok güzel. Evet sushi oyunu değil mi?
Ben şundan çok iyiyim, mükemmelim. Seni bir de.
Tankta da güzelim.
Ben bunda hiç çok iyiyim yani hiç fena değil mi yani?
Bir tane daha tank seçeceğim.
Bakalım ne seçecekmiş.
Bak.
Bak şu araba. Ha. Şimdi başlayalım ben.
Sen kırmızı mı alacaksın mavi mi?
Kırmızı. Ben bunu seçeyim biraz. Ay. Ha, sen kazandın. Dur. Onun için bakalım.
Tamam hadi gel, Ecrin başladı.
Dur gelsin.
Eklemen gerekiyor ama.
Arkadaşlar kusura bakmayın biraz oyalandım.
Aa, siz geçmişsin ha ha ha.
Gelsin.
Güzel gidiyor yani.
Ha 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 bir ya be.
Bir mi?
Evet siz daha bir olduğumu?
Nereden biliyorsun bir olduğunu?
Hadi inşallah düşmesin de o. Ay belki de düşecek gibi. Hayır düştüm kendime.
Ya. Ha, düşmedi.
Bu çok zor.
Biz anne
Bir de diyorsan.
Ya
oyunu oynadık anne. Etken yoksa.
Brawl Stars.
Yok. Şu 2, 4, 2, 3, 4 kişilik oyun. Sushi oyunu.
Ya sen güzel gidiyorsun gibi. Ben de fena değilim ama.
Ay!
Girme girme.
Sen kazandın.
Çünkü ben çünkü yine oynamıştım ya.
Aa ben yok sen.
Çünkü sen ilk defa oynadığın için.
Yo ben çok önceden de oynuyorum. Biz onu köyde oynadık.
Ben de oynarım. Ben çok oynarım. Ben de babamla oynamıştım.
Biz köyde oynadık.
Üçüncü.
Mesela takma yeri nerede?
Dördüncü, dörtte. Çok hayır. Hayır.
Aa kaçta kazandım.
Hayır. Acaba gelecek mi oyuna? Evet.
27. 27.
İlk nereye gitti ya? Ben onu alamam.
Bu da gel ne güzel.
Benim 23 karakterim var, sizin 26.
Hı.
Sende şu mu var?
Evet, belki
Evet, bende 100 var.
Ne zaman
seninkinden.
Ağlama,
çıkarttın?
Sen kazandın.
ağlama.
Ne zaman çıkarttın?
Al sen bununla oyna.
Sonra bundan sonra final var. Ben bunu çok iyiyim.
Ya ben çok oynayacağım. Tamam.
Davet ediyoruz.
Dur rahatsız etme beni.
Ya davet edemem.
İkimiz de kazandık çak.
Davet.
Arkadaşlar ikimiz de kazandı. Bakın Azra abla kaç puanlıyı. Uy sen bayağı öndesin.
Ses garantisi.
<gasps> Sonra finale geldik abi.
Ben. Hayır.
<laughs> Arkadaşlar ben kazanıyorum. Ama normalde halen önde bir fark.
Bak durun, ben bunu alacağım. Dur.
Bakın.
Hesabı alacağım.
Hayır fark yok. Evet bir
Ama
Ne var?
fark varmış.
paralı. Sizin hesabı alacağım.
Al.
Tamam bundayız.
Ve annenin hesabına ve annenin telefonundan para gidecek ha.
Allah be.
Hayır.
Alıyorum. Annenin telefonuna para gidecek.
Sen ne?
Nasıl gidecek? Evet alacağım.
Ya ben fakir ne olsa saçmalama ya.
<laughs>
Anne
Tamam şaka. Şaka şaka.
ya biz fakir değiliz, anlıyor musun bize?
Hayır fakir değilsiniz, onu ben de biliyorum. Sen hazır ver. Sen kodla mı oynayacaksın?
Evet, ne olmuş?
Hazır ver.
Sen de hep aldın.
Bekle. Oo! Emzini maksimum Azra abla.
Hayır.
<laughs>
Azra abla emzi maksimum. 11 seviye Emz ha.
İstediğini oyna ama.
Ya.
Güzel güzel 11 seviye Emz
Tebrikler. Sen çok iyi oynuyorsun.
Ben
Ben de iyi oynuyorum.
güzel.
Şimdi ne oldu bana? Arkadaşlar biraz sıkıntı oldu.
Dur ya bu Piper.
Bu benden bile iyi oynuyor. O puanı kaptı. Finale geldik.
Evet. O şey renklerin içerisinde kazanmaya çalışıyorum.
Yine fakir oldunuz.
Biliyorsundur zaten değil mi?
ne yapayım anne, niye bu?
Para harcadım, para harcadım.
Bilmiyorum bunu hiç oynamadım.
Şunun içindeki, şu içindeki maviler var ya, iki
Fakir oldunuz.
Evet.
tane de kırmızı. Onların içinde durdurmaya çalışıyorsun.
Şaka şaka şaka. Şaka değil.
Durdurdukça puan geliyor sana.
Şaka değil. Fakir oldunuz.
Ama yeter bak, diyor ki bana fakir diyor ya.
O fakir, kendi fakir.
Ben fakirsem Azra abla sen de fakirsin.
Tamam ne yapayım?
Ne yapayım ya?
Ya dur ya nereye koymuşsunuz ya
Şu an şu kalenin içinden mi
Ben
bunu?
geçmeye
Ya
başka birine.
çalışıyoruz?
bir ya ne yapmışsınız ya?
Evet.
Nereye koymuşsunuz? Çöp burada.
Ya
Güzel gittin ya.
Şimdi
oynamıyorum bir daha
Sen bayağı
atacağım. Ya telefonu
oynamam
arkadaşlar finale geldik, o kazandı.
yere atacağım ya yeter.
Arkadaşlar ben
Telefonu yere
Anne o zaman çok.
kazandım.
Ay bak yüzü kesin oynuyor.
Sen kazandın tebrikler. Arkadaşlar videomuzun devamını onun kanalıma benim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Dur yeter.
Görüşürüz.
Küstürme bana öyle mi?
Allah'a emanet.
Tamam gel.
Öyle mi?